Sadece bizim şoför arkadaşlarımızın alacağı tedbirlerden, e, tedbirlerle beraber yolcuların da bu konuda hassas olması gerekiyor.
Edirne Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası Başkanı Ali Şahin, pandemi süresince şoför esnafının tedbir konusunda gösterdiği hassasiyeti yolculardan da beklediklerini söyledi.
Sürekli e, haberlerde e, Edirne'de de üzücü olarak Covid'in her gün arttığını e, görüyoruz. Bu konuyla ilgili de tabii biz taşıma sektöründe, işte taksi, toplu taşımada hem esnaf arkadaşlarımızı her gün uyarıyoruz. Her servisinde geldiklerinde Covid ile ilgili tedbirleri alıyorlar, araçlarını temizliyorlar, dezenfekte ediyorlar. Ama burada sadece bizim şoför arkadaşlarımızın alacağı tedbirlerle beraber yolcuların da bu konuda hassas olması gerekiyor. Yani e, maske takma zorunluluğu var. İşte bazen arkadaşlar yolcuyla tartışmak zorunda kalıyor. Maskeyi takmak istemiyor veya takılı maskeyi e, aşağı indirmeye çalışıyor e, vatandaş. Bu sefer ne oluyor? Diğer araçtaki aracın içinde problemler olabiliyor. Ama bunlar e, hem vatandaşın duyarlılığını hem bizim şoför arkadaşların duyarlılığını aşılmayacak şeyler değil. Taksici arkadaşlar için de aynı şey geçerli. Onlar da tabii bireysel yolcu taşıyorlar. Taşıdıkları her e, tarafa yolcu taşıyorlar. Yani e, hastaneden alıyorlar, okula gidiyorlar. Onların da bu konuyla ilgili e, hepsine biz her gün e, görüştüğümüzde, durak başkanlığı yaptığımız toplantılarda e, her servise çıktıktan sonra valiliğin ve belediyenin dağıtmış olduğu dezenfektanlarla araçlarını silmelerini, araçlarının her konuda hijyenik hale getirmesini söylüyoruz. Şu ana kadar çok fazla toplu ulaşım ve takside böyle bir sıkıntılar yaşamadık. İnşallah diğer esnaf arkadaşlarımız da bu konu tedbirlerini zaten alıyorlar. Hep birlikte bu pandemi sürecini en az vaka sayısıyla atlatacağımızı düşünüyorum.
Başkan Şahin, ceplere bazı özel araç sahiplerinin araçlarını park ederek toplu ulaşımı etkilediklerini söyledi.
Özellikle bu mahalle içindeki ceplerde, kıyık yolun üstünde, Karaçoğlu'na giden ceplerde özel araçların zaman zaman park edip de bıraktıktan, bıraktığını görüyoruz. Bundan da toplu ulaşım etkileniyor. Ne yapıyor bu sefer? Cebe yanaşamadığı için yolun ortasından yolcu olma, almak zorunda kalıyor. Bu da o arada herhangi bir denetim olduğunda otomatikman biz suçlu duruma düşüyoruz ama biz de ne yapıyoruz bu sefer? Diğer o hususi araçları cebe çektiğinden dolayı emniyeti olsun, belediye olsun şikayetlerimizi sürekli yapıyoruz. Yani burada vatandaşların da toplu ulaşımın olduğu ceplerde araçlarını bırakmamasını istiyoruz.